Hadi bakalım tak o balığı şimdi. Balık. Balık. Tak o balığı. Oh benim dünyam. Balık. Neymiş o? Balık.
Buradan kelepçeyi aldı götürdü. Görmedim ne demek?
Hadi tak bakalım balığı.
Vallahi
Bunu da takalım. Balık. Tak bakalım. Bunu bırakıyoruz. Hepsini topladık. Şimdi takıyoruz. Tut bakalım.
Belki de tek atar.
Evet. Balık. Taktık balık. Şimdi bunu takalım.
Sattı çocuk sana.
Hadi tak bunu. Buraya. Evet. Aferin sana. Alkış.
Eline koluna hakim ol.
Yok balık. Ne bu anneciğim?
Lafın ağzıyla konuşma, senin ağzını burnunu kırarım ha.
Balık. Balık. Hadi takalım. Bu ne? Deniz atı. Nereye? Buraya takacağız. Hadi gel. Hop taktım. Gel.
Zorlu yağlarda dahi etkili ve iz bırakmayan yeni mister Oxy yüzey temizlik havlusuyla tanışın.
Evet, taktık. Balığı taktık.
Avantajlı fiyatıyla herkesin tercihi mister Oxy.
Taktık. Takalım. Evet, takıyoruz. Taktık.
MediaMarkt'ta yüz yirmi sekiz gigabayt akıllı telefon sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Taktık. Evet, biz bunları takacağız.
Özel teknolojileri
Hepsini takacağız. Hadi bakalım. Şimdi Yunus'u takalım. Bu ne?
Yemekler senden, bulaşıklar Zorlu kirler, dert değil.
Bu balina. Hadi bakalım balinayı takalım.
Yeni Pril Excellence dördü bir arada kaptı.
Hı?
Üstün temizlik performansıyla
Biraz böyle döndür yana doğru.
bile etkili.
Sen yap sen.
Tertemiz.
Benim yapmam değil. Senin yapman lazım anneciğim. Hadi bakalım.
Ramazan bereketi
Evet, it oraya doğru. İt bakalım. İt, it, it.
buluşturan sofralar için
Evet. Aferin.
aletlerine, iftardan sonra
Evet. Şimdi onu takalım. Tamam, bunu mu takalım?
içirebileceğiniz masa oyunlarından oyun konsollarına kadar sayısız üründe kaçırılmayacak fırsatlar.
Hadi takalım. Tut bakalım bunu. Evet. İkisini bir tutamayız ama birini tutalım. Hı.
Bu hazırlık size de tanıdık geldi mi?
Evet, göster oraya bak de balık. Göster kameraya anneciğim balığını.
Bu rutini kırın.
Göster. De oraya bak, bunu tut.
Tuvaletinizde her seferinde yenilenen ferahlık ve hijyen sayesinde çat kapı gelen misafirlere her zaman hazırsınız.
De ki bak balık. Tut onu. Göster. Göster anneciğim kameraya. O yengeç.
Üretimi Jacobs Gold granül kahve, şeker ve kremanın mükemmel Mini Signature Kampanyalı paketlerden çıkan şifreyi nokta com nokta tr'ye gir.
Yengeç. Hadi tak buraya. Yeşil yengeç. Bu ne? Yeşil.
Mini Signature.